Arkadaşlar merhaba. Bir tane kral tacı kazıyacağız. Bakalım bu karttan ikramiye bulabilecek miyiz? İlk sıra tabii ki boş. Dördü de ayrı çıktı. Buradan da sıralı 3 tane kasa. Gümüş işi bozdu yukarıdan aşağı. 2 tane kasa çıkmıştı. Üçüncüsü gümüş. Burada da 3 tane kasa. İlk oyun boş. Hemen başta kral tacı çıktı. Birinci, ikinci sıra boş. Evet, enteresan. İki tane yüzük, iki. Ya burası olmamış. Hazine, altın para, iki tane elmas, iki tane taç. Bura bozuldu. Bilezik. Elmas devam ediyor. Evet, yüzük de devam ediyor. Şimdi sadece iki tane var. Bakın buraya üç tane taç koymuşlar. Şurada taç olsaydı 40 milyon. Bura olmadı. Burada olmadı. Olmadı dedik ama oldu. Bir tane tuttu. O da 500. Şurada 3, dördüncüsünü kaçırdık. Araya bilezik girmiş. Bir tane kral tacı kazıdık arkadaşlar. 500 lira çıktı. Kendini kurtardı. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.